Esselamu Aleyküm Rahmetullahi ve Berekatuh. Hoş geldiniz arkadaşlar. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Aksamı Semaniye arkadaşlar sekiz demek zaten semaniye. Yani fiilin sekiz kısmını inşallah burada ne yapmış olacağız? Görmüş olacağız. Ama bu konuya girmeden evvel, çünkü bu konuyla da ilgili bir grafik olarak beynimizde kalacak olan size dersten öncesi bir grafik yaptım arkadaşlar. Elimden geldiğince sizler de inşallah bunu kendi defterlerinize yazarsanız sizlerde de daha inşallah kalıcı olacaktır diyoruz. Biz fiilleri arkadaşlar harf sayısı bakımından sülasi yani üç harfli ve rubai diye dört harfli e, fiiller olmak üzere arkadaşlar ikiye ayırdık. Burada her fiilimiz üç harfli de olsun dört harfli de olsun arkadaşlar. Mücerret yani ek almamış ve mezid yani ek almış, ziyade almış e, olarak da arkadaşlar ikiye ayrıldı. Hem sülasiler ayrıldı hem rubailer ayrıldı arkadaşlar. Rubailerde de durum bu şekilde. E, mücerret ve mezid olarak. Yine bu biz bu mücerret ve mezitleri de arkadaşlar mücerretlerde de yine salim, e, mücerretlerde yine gayri salim, e, mezitlerde yine salim ve gayri salim hem sülasilerde hem rubailerde e, gördüğünüz üzere arkadaşlar ne yapmış olduk? Yazmış olduk. Biz e, sülasilerde arkadaşlar mücerretlerde altı bab görürken sülasi mezitlerde on iki bab gördük ve bunları da tekrardan salim ve gayri salim olarak bugün tekrardan ele alacağız. Rubailerde ise arkadaşlar yine mücerret tek bir bab vardı. Tek bir kalıp vardı. Rubai mezitlerde ise arkadaşlar e, ne vardı? İki tane ayrı e, başlığımız vardı. Evet, burada gördü, görüldüğü gibi birinci nevi ve ikinci nevi olmak üzere arkadaşlar bir, bir bab birinci nevide vardı. İkinci nevide ise iki, iki bab vardı. Rubai mezitlerinde ikiye ayırmıştık. Ee, buraya geçtiğimizde arkadaşlar mücerretlerde bir bab olduğunu, mezitlerde ise ikiye ayrılıp birinci nevi ve ikinci nevi olmak üzere birinci nevide bir bab, ikinci nevide ise iki bab olmak üzere toplamda üç bab. Burayı tekrardan üç bab olarak yazalım arkadaşlar. Mezitlerde de üç bab olduğunu söylemiştik.
Sonra yine bunlar da arkadaşlar salim ve gayri salim olmak üzere ayırdık. Salim neydi arkadaşlar? Hatırlayalım. Hemze, tad'if ve illet harfi asıl harflerinde bulunmayan e, fiillere biz ne diyecektik arkadaşlar? Salim bir fiil diyecektik. E, bulunmadığı zaman, ama bulunduğu zaman bunlardan herhangisi bulunduğu zaman da arkadaşlar ona ne diyecektik? Sizler de o sıra ben yazarken söyleyin. Gayri salim diyecektik arkadaşlar. Bunlardan herhangi birisi bulunuyorsa bulunuyorsa fiilimiz bu sefer gayri salim olacak dedik. Bu tabloyu yaptıktan sonra arkadaşlar e, sülasi mücerret salim, sülasi mücerret gayri salim. Bakın yukarıda gösterdiğim tabloyu sülasi mücerret, mezit, salim, ikisinden de salim alacak. Sonra ikisinden de gayri salim, gayri salim alacak. Ne yapmış olacak? Bunu bize göstermiş olacak. sekiz kısımda. Şu ilk dört kısım arkadaşlar sülasileri ele alacak. Şu son dört kısımda arkadaşlar rubaileri ele alacak. Şimdi arkadaşlar sülasi mücerret salim. Salim e, ne demiştik arkadaşlar? Bakın şuraya da maddeli bir şekilde yazalım ki gözümüz bir yandan orayla da irtibat halinde olsun. Hemze, tadif arkadaşlar ve illet harfleri. İllet harfleri neydi arkadaşlar? Elif, vav, ya harfleriydi. Hatta bunu da yazalım. Elif, vav, ya harfleri. Bunlar bulunmuyorsa arkadaşlar bir fiilde salim diyorduk. Bunu da alta yazmışken artık sülasi mücerret salim, sülasi mücerret gayri salime ne yapabiliriz? Bakabiliriz. Sülasi demek arkadaşlar üç harfli demek. Bakalım. Keruma fiili bir, iki, üç, feal fiil, aynul fiil, lamel fiil. üç harfli mi? üç harfli. Mücerret. Herhangi bir ek görüyor musunuz arkadaşlar? Görmüyorum. Mücerrete de tik atıyorum. Salim demiş. Şimdi bakalım. Hemze var mı? Yok. Tad'if yani şeddeleme, idgam olma durumu var mı? Yok. İllet harflerinden elif, vav, ya var mı? Yok. O zaman salim diyorum arkadaşlar. Yine sülasi mücerret gayri salimi örnek vermiş. Vecede fiilimiz sülasi mi? bir, iki, üç. Sülasi üç harfli. Mücerret demiş arkadaşlar. Herhangi bir ek almış mı? Vecede ek almamış. Hani ben fiil kalıplarını bitirdim. Herhangi bir ek aldığını iddia edebilir miyiz? Hayır. Mücerret tik attım. Gayri salimli arkadaşlar.
Hemzenin, tedaifin ya da illet harfinin bulunma durumuydu. Gayri salim diyor bakın. Gayri salim. Bakalım hemze var mı? Yok. Tadaif var mı? Herhangi bir şedde veya idgam görüyor musunuz arkadaşlar? Yok. İllet harflerinden elif, vav, ya görüyor musunuz? Evet, hem de fiilin başında görüyorum. O yüzden salim değil, gayri salim diyorum. Sülasi mücerretleri salim ve gayri salim olarak ne yaptım arkadaşlar? Yorumladım. Şimdi sülasi mezit salim ve sülasi mezit gayri salim. Yani mezid olarak e, salim ve gayri salim bakacağız. E, mezit neydi arkadaşlar? Ek almış demekti. Şimdi sülasi. Önce sülasiyi yorumlayalım. E, ekrame fiili. Sülasi mi arkadaşlar? Üç harfli mi? Eğer hemzeden başlarsam, bunun ziyade olduğunu görmezsem hemen itiraz edebilirsiniz hocam dört harfli. Arkadaşlar biz ne diyorduk? Asıl harfleri üç harften oluşan. Asıl harfimiz neresi? Burası. Çünkü kerume fiilinin den geliyor. Kef, ra, mim harfi bunun e, asıl harfleri. E, feal fiil, aynel fiil, lamel fiil üç harfli olduğunu görüyorum. Hemzenin burada ziyade edildiğini görüyorum. Arkadaşlar sülasi mezitten hatırlayın. Birinci e, hani birinci nevinin arkadaşlar e, hatırlayın hemze eklenmişti ona. O baptan arkadaşlar. O yüzden sülasi bir fiil mi? Evet, kök harfleri sülasi çünkü. Mezit yani ekleme var mı? Evet, hemze eklenmiş arkadaşlar. Ona da tik attım. Peki salim mi? Arkadaşlar hemzeyi gördüğünüzde hocam neden gayri salim değil? Bakın hemze var diyebilirsiniz. Ama biz bu meseleyi kök harfleri içerisinde bakıyoruz. Kef, ra, mim harfleri içerisinde bir e, hemze, illet harfi ya da tedaif var mı? Yok. O zaman bu harf, bu fiilimiz salim bir fiildir diyoruz arkadaşlar. Dördüncü e, kısmıma geldim. Sülasi mezid gayri salim inceleyeceğim. Arkadaşlar fiilim ev'ade sülasi bir fiil mi? Ona bakacağım. E, hemze yine eklenmiş arkadaşlar. Ziyade edilmiş. Bu benim ziyade. Zaten bu fiilin kök harfleri ve'ade. Vav, ayn, del harfi. Burası arkadaşlar kök harfi. Çünkü ben her daim kök harfine yani aslına bakıyorum. Asıl harflerim arkadaşlar kök halim üç harfli olduğu için üç harfli olduğu için sülasi, evet sülasi doğru. Mezit, mezit neydi arkadaşlar? Kök harfin üzerine ziyade edilen üç harfin üzerine bir harf ziyade edilmiş. Hangi harf bu arkadaşlar? Hemze arkadaşlar.
Peki gayri salim mezide de tik koydum. Gayri salim olmasının sebebi arkadaşlar bakın yine hemze değil. Çünkü o ziyade o beni ilgilendirmiyor. Kök harflerinde biraz fiilin üstünü sileyim ki görün artık. Kök harfinde arkadaşlar gördüğünüz üzere ne var? Vav harfi var. Fel fiilde. Fel fiilde vav harfi var. Yani illet harfi var. O yüzden gayri salim e, konusuna düştü arkadaşlar. E, sülasileri bu ilk dört kısımda ne yapmış olduk? Bitirmiş olduk. Şimdi ise arkadaşlar beşinci kısım artık beş, altı, yedi, sekiz rubaileri bize anlatacak arkadaşlar. Şimdi verdiği örnek rubai mi bakalım? Dehrace fiili arkadaşlar. Rubai mi? Feal fiil, aynel fiil, lamel evvel, lamus thani. Dört harfli bir, iki, üç, dört. Dört harfli tik attım. Mücerret mi? Evet, mücerret, herhangi bir ziyade görmüyorum. Salim mi arkadaşlar? Bakıyorum kök harflerine. Evet, hemze yok, tazif yok, elif, vav, ya yok. O yüzden salim diyorum arkadaşlar. Rubai mücerret gayri salim. Verdiği örneğe bakıyorum arkadaşlar. Feal fiil, aynel fiil, lamul evvel, lamul thani. bir, iki, üç, dört harfli. Evet, rubai bir fiil. Mücerret mi arkadaşlar? Vesvese aynı dehrace gibi arkadaşlar. Evet, mücerret, herhangi bir ziyade yok. Hani ziyade olması mesela T gelebilirdi rubai mezitlerde. İşte hemze ve nun gelebilirdi arkadaşlar. Ne yapmamış? Gelmemiş. E, mücerret bir halde. Peki gayri salim olduğunu nereden anladık? Arkadaşlar gayri salim olduğunu da e, gördüğünüz üzere e, nereden anladık arkadaşlar? Vav harfi iki yerde ne yapmış? Bulunmuş. İllet harfi var diyoruz arkadaşlar. Peki başka bir maddesi var mı? Evet, bunu daha sonra birazdan göreceğiz konuları anlattıktan sonra. Burada e, tad'if rubai var arkadaşlar. Tad'if rubai var. Ne demek bu hocam? E, birazdan anlatacağım. E, ve izi de arkadaşlar detayını e, daha çok göreceğiz. Bu kitabın adını e, maşallah çok duyduk. İzi de daha detaylı ne yapacağız arkadaşlar? Açıklayacağız. Evet, e, birinci sebep illet harfinin bulundurması ve ikinci sebep ise tadaifi rubainin bulunması sebebiyle diyorum arkadaşlar.
Rubai mezid salime gelelim. Rubai, şimdi verdiği örneğe bakıyorum. Rubai bir harf mi? Fail fiil, aynel fiil, lamul evvel, lamul thani. bir, iki, üç, dört. Evet, asli kök harfi rubai arkadaşlar. E, mezit yani ekleme yapılmış mı? Evet, T harfi eklenmiş, ziyade edilmiş. O yüzden mezit. Peki salim mi? Kök harfine bakıyorum arkadaşlar. Herhangi bir tadayıf, herhangi bir hemze, herhangi bir e, illetli harf olmadığı için e, salime yazdık arkadaşlar bu şekilde. Son örneğimizde ise rubai mezid gayri salim verdiği örnek tevessvese örneği arkadaşlar. Bakıyorum rubai mi, kök harflerime iniyorum. T'nin ziyade olduğunu tedahreciden zaten tahmin ediyorsunuzdur arkadaşlar. T harfi burada ziyade harfim. Ee, ziyade harfim arkadaşlar. Faal fiil, aynel fiil, lamul evvel, lamul sani diyorum. Gördüğünüz gibi dört harfli, evet rubai. Mezid olduğunu T harfinin ziyade edilmesiyle görüyorum. İllet harfim var arkadaşlar kökümde. Hem illet harfinin olması sebebiyle hem de burada da tadayıf rubai olması sebebiyle arkadaşlar e, burada da yine gayri salimlik söz konusudur diyorum. Hem ne yaptık arkadaşlar? Tanımları yaptık. Hem de örnekler üzerinde size bol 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 soru cevap yaptırarak ne yapmış oldum? Size bu durumu anlatmış oldum. Şimdi tadaifi rubai anlatacağız dedik. Ee, bir de tadaifi sülasi olduğunda arkadaşlar söyleyelim. Ee, yani bu tadaif nedir arkadaşlar? Tadaif e, sülasi ve rubailerde farklıdır arkadaşlar. Sülasi ve rubailerde farklıdır. Bunun detayını zaten İzzi kitabında göreceğiz. Ama şu kadarını bilseniz yeter. E, tadaif-i sülasi yani üç harflilerde arkadaşlar mesela bir fiilimizi nasıl görüyoruz? Medde diye görüyoruz. Aslında bu fiilin aslı medededir arkadaşlar. Medede. Sülasilerden birinci baptan gelen bir fiilimiz. Ne olmuştur arkadaşlar? Aynı harf harekeli ve yan yana geldiğinde önce harekeyi atıp sonra şeddeli hale getiriyoruz. Yani e, bu ne olmuş oluyor arkadaşlar? Med, med, de. Bu şekilde olmuş oluyor. Bunu daha sonra direkt bir del harfiyle şeddeleyerek yazmış oluyorum. Çünkü şeddenin açıklaması da bu arkadaşlar. Yani burada bir idgam gerçekleşmiş oluyor. Sülasilerin tadaifleri bu şekilde. Yine detayını inşallah izide göreceğiz. Rubailerde tadaif dediğimizde arkadaşlar mesela ne gibi?
Zel, zele gibi arkadaşlar. Zelzele gibi. Nedir arkadaşlar? Feal fiil, aynel fiil, lamul evvel, lamus evvel yazalım. Lamus şöyle sani. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere nedir? Feal fiiliyle lamul evvel aynı, aynel fiiliyle de lamul sani aynı. Veya işte arkadaşlar daha önce yukarıda gördüğümüz bir mesele. Mesela vesvese kelimesi arkadaşlar. Feal fiil, aynel fiil, lamul evvel, lamul sani arkadaşlar. Ne olmuş oluyor? Bakın. Ne olmuş oluyor arkadaşlar? Feal fiilimle lamul evvelim aynı. Aynel fiilim ile de lamul sanim ne olduğunu görüyoruz? Aynı olduğunu görüyoruz. Yine arkadaşlar öncekini de kodlayayım size. Feal fiilim ile lamul evvelim aynı. Aynul fiilim, ay rengi değiştirmeyi unutmuşum. Aynul fiilim ile de lamul sanim aynı olduğunu görüyoruz. Rubailerin e, işte arkadaşlar tadaifi de bu şekilde oluyor. Yani şöyle düşünün. Mesela karşılıklı bir el düşünün arkadaşlar. Karşılıklı biri benim elim, bir de karşıdaki kişinin eli. Ben elimi koyuyorum, sonra o elini koyuyor. Ben eli üst üste koyduğumuzu düşünün. Sonra ben elimi koyuyorum, sonra diğer kişi elini ne yapmış oluyor? Elinin üstüne koymuş oluyor. Yani benim elim, onun eli, benim elim, onun eli şeklinden e, örnek verebiliriz. Ha, bu daha akılda kalıcı. Ne olmuş oluyor arkadaşlar? E, rubailerin tadaifi de bu şekilde olmuş oluyor. Evet, bugünkü dersimizde bu kadardı. Rabbim bereketli ve istifadeli eylesin. Subhanakallahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etûbü ileyk. Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm rahmetullahi ve berekatuhu.